Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bugün yeni bir tip getirdik. Videosunu çekmek bir türlü nasip olmadı. En sonunda bugün sizler için çekiyor bulunmaktayım şu an. Şu kırmızı kafa tipimizi getirdik. Sağ olsun bizim Mardinci bir abi yakalamış. Ayağında markası varmış. Sahibini aramış. <laughs> Sahibi kuşu sattığını söylemiş. Durum böyle olunca ben de hemen el koydum orada. Aslında ilk etapta vermek istemedi. Bak şimdi tepeliye bak, daha nerede? Bak daha yeni geliyor hanımefendi. Bütün kuşlar geldi, duş alıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arap tepelimiz. Bir pırpırlanın da gelsin hanımefendi. Çok uzaklara gidiyor. Sanki çok uçmayı biliyor. Gel gel. Ama bu kuş erken patlayacak gibime geliyor. Gel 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 gel. Aferin lan, uçmayı öğrenmiş. Neyse arkadaşlar. Şimdi kuşlar banyo yapıyor. O da orada uçuversin. Hem de ciğerlensin böylece. Gelince o da banyosunu yapar. Arkadaşlar tip çok güzel. İlkten bize vermek istemedi. Aslında şöyle bir durum vardı. Ben bu tipi yani oraya gitmeden evvel bir hafta öncesinden benden erkek tip istedi. Ben de nerede o benim kırmızı kafa tip istedi benden. Ben de dedim bir tane erkeğim var güzel. Onu dedim vereyim sana. Kırmızı ile mavilerden çıkma. Tamam dedi. Sonra gelip almadı. Bir hafta geçti. Ben o tarafa müşterinin yanına gidince cumartesi günü çaya da çağırdı beni. Hani kaçta çıktığımı bildiği için müsaitsen gel dedi, çay içelim. Tamam dedi. Neyse arkadaşlar gittik biraz muhabbet sohbet. Çayımızı falan içtik. Bir dedim kuşlara bakalım yeni bir şeyler var mı? Var dedi, birkaç tane yeni bir şey var. Hemen <laughs> gittim baktım arkadaşlar. Onun bir tane salma gibi bir kümesi var. Yeni olanları, acemi olanları işte ben ona söylemiştim. Hani kendine ayrı bir kümes yap. En azından dışarıdan gelen kuşları buraya koyabilesin. Ona öyle bir kümes yaptırmıştım. Gel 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 gel. Hadi be, inemedin.
Annesini verdik. Bunun babası bizde kaldı arkadaşlar. Aferin kızıma benim. Uçmayı öğrenmiş. Ağzı 5 karış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu ikinci uçuşu ha. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Daha ikinci uçuşu. Ama maşallah kızıma. Sevdi uçmayı. Şu anlık. Neyse gittik arkadaşlar. Bir baktım ki ulan kümesin içinde bir şey var böyle. Tip mi değil mi, dolapçın mı diye. Ulan dedim bu paçalı. Dolapçına hiç benzemiyor. Gaga kısa. Hemen baktım ayağında markası var. Dedim aradın mı? Aradım dedi. Neyse ne yapacağım bunu? Ben bununla çok uğraştım. Beni sabah 8'den akşam 5'e kadar uğraştırmış arkadaşlar kuş bunu. Bu da inat yapmış. Yakalarsam uçuracağım hesabı. Dedim öyle mi? Biz dedim sana yakaladığımız her Mardin'i hemen alo diyoruz. Gel neye ihtiyacın vardı? Dişi yakaladık. Gel dişi var. Erkek yakaladık. İstiyorsan erkek var diye arıyoruz beyefendi. Beyefendi bizi hiç aramamış. Bir hafta 10 günden fazla olmuş yakalayalı kuşu. Neyse ben dedim alıyorum. Bir bana baktı. <laughs> Bir de abisine baktı. Abisi dedi hangisinden bahsediyorsun? Dedi yavrudan, bizi uğraştıran yavrudan bahsediyorum. Şöyle bir güldü arkada önce. Dedim ister ver ister verme. Ben sonuç itibariyle bunu alıp götüreceğim yani. Hani kaçarı yok. Abisi dedi al götür ya dedi, sıkıntı yok. Kuşu kutuya koydum geldi. <laughs> İsteksiz verdi ama onun yüzünden şimdi birkaç gündür bizde arkadaşlar aslında kümezde kuş. Şimdi isteksiz verdiği zaman ben başıma gelecekleri biliyorum. Muhakkak kuşun başına bir şey geliyor. Bu yüzden normalde şimdi 10 kere açmıştım bu kuşun kanadını. Dedim bir hafta fazladan kalsın. Çünkü çok inat etmiş harbiden kuş. Kendini yakalatmıyormuş yani. Bahsettiğim yerde de 100 parçaya yakın kuş var arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Her çeşit kuş var yani. Aldık getirdik arkadaşlar. Güzel bir kırmızı şallı. Bu tüyden sonra kendini çok güzel yapacak arkadaşlar bu kuş. %100 garanti yani. Hani birkaç takım tipimiz olsun aslında var. Allah'a bin şükür şu an şöyle göstereyim. Şu gördüğümüz karamız var arkadaşlar. Daha tam kendini doldurmamış. Bu da onun ablası. Bir üst basım. Çikolata. Bu da tüyden sonra çok daha mükemmel olacak arkadaşlar. Zaten anne baba kara. Bir kara veriyorlar, bir çikolata veriyorlar. Annenin kanında çikolata kanı var. O yüzden veriyor. Yani karayla çikolata girmiş.
Bizim aldığımız şahıs, biz bunu bilmiyorduk tabii ki. Ve sonuçta kara şallı üretelim diye aldık onu. Hal öyle olunca yapacak bir şey yok şu an. Alıyoruz, üretiyoruz. Hava güzel. Son bir banyolarını yaptıralım. Çünkü tüy dönemi arkadaşlar. Kümesler acayip tüy ya. İnanın. Allah kimsenin kümesine hastalık getirmesin ama şu an kümezlerde olacak en büyük sıkıntı solunum yolu arkadaşlar. Benim de solunum yolu ilacı bitti. Ve ilacı temin ettiğimiz kişi İstanbul'da olmasına rağmen bulamıyoruz ilacı. Adama yazdık ama ulaşamadık. Bir türlü geri dönüş de sağlamadı. En sonunda olmazsa tekrar ilacı Manisa'dan getireceğiz. Manisa'da ilaç var arkadaşlar. Ama şimdi burada varken Manisa'dan buraya tekrar sipariş etmek ahmaklık olur diyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Burada temin edemedikten sonra sonuçta kuşların sağlığı söz konusu. Bu yüzden mecburen tekrardan nasip olursa belki oradan sipariş vereceğim. Elimdeki beni bir hafta daha idare eder. Ondan sonra iptal. Yani 3-5 tane kuşa vereceğim kadar kalmış. O da ben onu bitti sayıyorum hani. Allah korusun bir şey olsa zaten bir tanesine sabah akşam veriyorum. Hasta olduğu zaman kuşa. Ağzı var, burnu var bunun. Sabah akşam 2-3 tane bir anda olsa patlarsın arkadaşlar. Kurtarma şansın yok. Sizlere şöyle de bilgi vermek istedim. Bütün kuşlar yıkandı. Hepsi banyosunu yapan güneşe yayıldı. Maşallah. Ama tipte tip yani arkadaşlar bence. Siz ne diyorsunuz? Çok güzel bir şallı. Kaçak sonuçta yakalamış. Vermese de biz alırız. Çünkü ben ona jest yapıyorum ama alındı mı işin açıkçası arkadaşlar. Çünkü hani benim elime geçen iyi, yani en iyi Mardinler olsun. Renk olarak, kostüm olarak ben hemen ilk önce onu ararım. Çünkü neden? Oraya gidip geliyoruz. Bir nevi abi kardeş gibi olduğumuz için hani ben öyle düşünüyorum. Kuşları hemen oraya transfer ediyorum. Tabii şimdi ben de beklerim yani. Sonuçta tip baska beslediğimi biliyor. Diyebilirdi ya Mehmet güzel bir yavru yakaladım. Uçurur musun diye aramasını beklerdim işin açıkçası. Neyse sağlık olsun. Her halükarda yine kuşu <laughs> aldık getirdik buraya. Bunu birkaç gün sonra kanadını açacağım arkadaşlar. Nasip olursa. Çünkü yeter artık. Hayvan da bir kanatlarını esnetsin.
Ondan sonra bakacağız. Hatta şöyle yakından göstereyim size. Şu kuşlar da bir dışarı çıksın. Şuraya bak şuraya. Şu tabloya bakar mısınız ya? Bence çok güzel bir tablo ya. Hepsi yayılmış. Bir güzel yıkanmışlar. Şöyle. Bu da tipimiz işte arkadaşlar. Çok güzel bir, bence mükemmel bir şey olacak bu arkadaşlar. Tüyden sonra diyorum arkadaşlar, hiç aceleye gerek yok ama bu kuş tüyden sonra hakikaten çok iyi bir tip olacak. Aa, bizim yavruya bak nereye çıkmış. İlk defa setin üstüne çıkıyor arkadaşlar. Abi kardeş takılıyorlar şu an orada. Evet, manzara bu şekilde arkadaşlar. Hem kuşları banyo yaptırdık hem güzel bir sohbet yaptık diye düşünüyorum. Oo. Yayıldılar şimdi. Bunlar bir saat iptal. Şimdi bunların sularını mularını dökeceğim. İyicene. Ondan sonra aşağıya ineceğim. Bu banyo yapmamış. Daha banyo yapmayanlar var. Tip de yapmamış bak. Kızım su içmeyi bırakıp bence banyo yapsana. Zaten tüydesin şimdi, ateş mateş yapma. Bu bizim Bahadır abimizin bize ilk hediye ettiği dişilik arkadaşlar. Takım halinde hediye etmişti. Bir tane de pal erkeği var biliyorsunuz. O nerede? Bu da bizim diğer karaşallı. Gerçi arkadaşlar bak aldanmayın böyle. Ben aldım böyle eşledim ama çıkan yavrusu çok çirkin çıktı. Bakın şurada. Anne de güzel bir sarı şallıydı. Ha bu tüyden sonra belli edecek tabii ki daha. Bir de cılız büyüdüğü için onun da etkisi var. Tüyden sonra net bir görüntü olacak bize. Umarım güzel bir şey olur. Bu da son şekeri yavrumuz. Gel bakayım bebek. Gel. O 1-2 buna marka kalmadı arkadaşlar. Marka da takamadık. Çok güzel değil mi deseni? Kanat deseni çok iyi bence. Şunun güzelliğine bakın. Ama görüyorsunuz arkadaşlar o leke olan yerlere kadar komple kendini dolduracak bu yavru. Anne bu arkadaşlar. Yok pardon. Anne misin lan? Ulan annem babamı karıştırdım ha. İnanın karıştırdım arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.